Zehir zemberek açıklamalar yaptı arkadaşlar. Yani aslında muhalefetin aylardır cevabını aradığı, bilse de kendine dahi söyleyemediği veya konuşulmasını çok fazla arzu etmediği ne varsa Muharrem İnce basın toplantısında söyledi. Ben o toplantıdan bazı videoları kestim, önemli olanları. İsterseniz çok hızlı bir giriş yapalım, o videoları izleyelim. İzlerken de beraberce yorumlayalım dilerseniz.
Sürecinin ta göbeğindeydi. Mahkemeler bir başka adaya siyasi yasak getirdi. Mahkemeler de işin içindeydi. Yani fotoğraf, oyun büyüktü, büyük. Büyük bir oyun vardı Türkiye üzerinde. Türkiye iki kutba ayrıştırıldı. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı. Ne hikmetse her ikisinin medyası hep yüzde altmışla kazanıyorlardı. Üçüncü bir yol önerenler haindi, bölücüydü. Türkiye'ye bir yeni seçenek sunmak istediğimizi ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diyerek üçüncü bir yol gerekli olduğunu söyledik. Bizi linç ettiler. Yüzde altmışla kazanıyoruz. Çekil aradan. Bölücü, Tayyip'in adamı. Biz gönüllülerimizin aidatlarıyla siyaset yapmaya çalışırken milyon dolarlık dekontları FETÖ'cülerle birlikte paylaştılar. Bütün muhalif medya, yazarlar, sanatçılar, YouTuber'lar bir hayal aleminin içinde yüzüyor. Kazanmışlar. Cumhuriyet için son seçimi, başka seçim yok. Yakalamışlar iktidarı, altmışlar, yetmişler havalarda uçuyorlar. Böyle bir ortamda bambaşka bir dünya anlattılar insanlara. Anketler yalan söyledi, ekranlar yalan söyledi, gazeteler yalan söyledi.
Şimdi devam edeceğim.
Dünyanın her yerinde tencere iktidarı devirmiştir ama Türkiye'de tencere iktidarı devirememiştir. Çünkü bin yıldır bu topraklarda bu millet Moğolları gördü, Bizans'ı gördü, Haçlıları gördü, Yunan'ı, İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı, Rus'u gördü. Dolayısıyla güvenlik her zaman tencerenin önünde olmuştur bu millet için. Çünkü söylemler yanlıştır. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının ya da bileşenlerinin, K H K'lıların suçlu suçsuz ayırmaksızın hepsinin birden göreve iade edileceği toplumda kafalarda soru işareti yarattı. FETÖ'cülerle yakın ilişki kurun. FETÖ'cülerin şahsımla ve Memleket Partisi ile ilgili sahte dekontları, sahte kasetleri bizzat altılı masa tarafından toplumda gerçekmiş gibi paylaştırıldı. Azerbaycan konusunda duyarlı
Bakın bu çok ağır ve çok şiddetli bir iddia. E, FETÖ'cülerin yaydığı o hani dekont görüntüleri ve hani o ahlaksız tırnak içerisinde o kaset dediği iddiaları altılı masa tarafından paylaştırılmıştır diyor.
olan Türk milletine saçma sapan açıklamalar yapıldı. Mavi Vatan Libya konusunda, Mavi Vatan konusunda saçma sapan açıklamalar yapıldı. Açıkça Amerika'nın uşağı pozisyonuna düşürüldü.
Çok ağır iddialar. Yani toptan bir değerlendireceğim ama bazı yerlerinde durdurup sizin de üzerinize düşünmenizi istiyorum. Var mı mesela katıldığınız, katılmadığınız yerler?
Açıkça Amerikan taraftarlığı yapıldı. Ukrayna'yı
Yani diyor ki Kılıçdaroğlu hani Amerika'ya gitti, biliyorsunuz Amerika'ya gittiğini ve Amerikan e, ağırlığı altında bir seçim geçirdi.
destekliyoruz söylemi yanlıştı. Türkiye bir denge politikası götürüyordu ve bunu desteklemek gerekli. Amerika'ya beni iktidar yap, senin oyuncağın olacağım söylemlerinde bulundu. Türkiye'deki cumhuriyetçi seçmen, Atatürkçü seçmen ne yazık ki A K P seçmenine hep hakaret etti. Onları aşağıladı. Ama ben şimdi o cumhuriyetçi Atatürkçü seçmene bir kez daha sesleniyorum. Siz yüzde altmışlarda kazanacağız deyip Çankaya'da Sadullah Ergin'e oy verdiniz. Sadullah Ergin'e oy verdiniz. İzmir'de liste başında Kemalizm ırkçılıktır diyen Yüksel Taşkın'a oy verdiniz.
Devamı var.
Oylarla otuz sekiz eski A K P'li meclise gitti. Onların yeniden A K P'ye gitmeyeceğinin garantisi var mı? Ben sizi uyardım. Bu milleti uyardım. Bakın kritik oylamalarda bunların hepsi Erdoğan'ın yanına gider dedim. Ama siz çekil yüzde altmışta kazanıyoruz. Kim Tayyip'in adamıymış? Şimdi iyice görün. Kim
Çok ağır değil mi bu? Kim Tayyip'in adamıymış şimdi iyice görün demek.
en iyi Tayyipçiymiş? Bu kadar Türkiye yanarken, mutfak yanarken en zor olan şey bu seçimi kaybetmekti. En zoru başardılar. En büyük Tayyipçinin kim olduğunu herhalde şimdi anlamışsınızdır.
Bir tane daha var.
Ali Babacan'la Davutoğlu'nu, bunların oyu yok dedim. Bir yardımcı olsun dedim. Meral Akşener yardımcı olsun. Ben hiçbir şey istemiyorum. Destekleyeceğim dedim. Ama kabul görmedi. Şimdi Ali Babacan hakaret ediyor seçildiği partiye. Arkadaşlarını seçtirdiği C H P'ye hakaret ediyor. Onlar tek başına seçim kazanamaz ki diyor. Dalga geçiyor. Koskoca ana muhalefet partisinin düşürüldüğü duruma bakın. İnsanların itibarlarıyla oynayıp, sahte dekontlarla karalayıp sonra utanmadan onlardan oy istediler. Cumhuriyet tarihinin en fazla iptal basılan oyu var belki de. Seni desteklerler ikinci turda, merak etme. Ama FETÖ'cülerin tuzağına düştüler. Bu kadar yanlış yaptıktan sonra seçimin kazanılması zaten mümkün değildir. Yüzde altmış dediklerinde ben böyle olmadığını biliyordum. A Haber seyretmekten sigortaları atan bir kitle var bu mecliste, bu toplumda. Ama Tele bir, K R T seyredip, Halk T V seyredip de sigortalarında arıza olan insanlar var bu memlekette. İnanıyor yani.
Yani lafın söylendiği yer sadece burada siyaset sahnesi veya siyasetin aktörleri olmuyor. Aynı zamanda yani hem onlar hem de halktan da, halk da aslında bu eleştirilerden nasibini alıyor. Muhtemelen çünkü Muharrem İnce'ye bu eleştirileri yapan halktan da insanlarla muhatap olduğu için diye düşünüyorum. Bugün söyledikleri yenilir yutulur gibi değil. Yani birincisi hem muhalefetin, ana muhalefetin düştüğü durumdan bahsediyor. Ali Babacan'ın Partiyle, C H P ile dalga geçmesinden bahsediyor. Öte yandan bir Amerika'nın kuklası olan bir ittifaktan bahsediyor. Yani Millet İttifakı'na söylüyor. Yani Amerika'ya hani sen söyle biz yapalım şeklinde FETÖ'cülerin FETÖ'cüler tarafından ele geçirildiğini, onların o kumpaslarına, yani Muharrem İnce için o kumpaslarını kendilerinin de yaydığından bahsediyor. İnanılmaz iddialar yani bunlar baktığında. Ha ben üç maymun oynayacaklarını düşünüyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun veya işte diğer partilerin buna çok cevap vereceğini düşünmüyorum şu anda. Belki Meral Akşener cevap verebilir. Çünkü şu an o da C H P'ye karşı epey sinirli açıklamalarından biliyorsunuz. Hafta sonu yirmi altısında yaptığı açıklamalardan. Belki Meral Akşener cevap verebilir. Hatta belki bana şunu düşündürdü birazcık bu Muharrem İnce açıklamaları. Çünkü o da Meral Akşener hakkında böyle çok ağır söylemlerde bulunmadı. Hatta Meral Akşener'in eleştirilerini hafif bile olduğunu söyledi. Dolayısıyla benim aklıma gelen belki Meral, çünkü Muharrem İnce bu açıklamasında ittifaklara açık olduğunu söyledi. Ee, belediye, iki belediye başkanını da ilan etti. Biri Nazilli, diğeri de Balıkesir, şey Yalova, özür dilerim. Ve işte diğer belediye başkanlarını da zaman içerisinde açıklayacaklarını söyleyerek ittifaklara açık olduğunu söyleyince aklıma otomatikman düştü. Acaba İYİ Parti ile bir ittifak mı yaparlar? Çünkü söylemleri birbirlerine şu aşamada çok uzak mı? Emin değilim. İkisi de C H P'ye kızgınlar ve ikisi de Kemal Kılıçdaroğlu'na ağır, Balıkesir, Yalova değil. Öyle mi? Peki, pardon. Aklımda öyle kalmış. Ee, dolayısıyla yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Şu da çok önemli. Bunu almadım artık kendim söylerim diye ama benim de altına imzamı atacağım bir söylem. Şimdi dedi ki Türkiye'nin değişime ihtiyacı var. Ama bu sen kalk ben oturayım demek değil. Zihniyet değişmeli. Önce parti demokrasi. Yani ilk etapta şey vurgusunu yaptı. Hani İmamoğlu'nun değişimden bahsi biraz onu şöyle değerlendirdi. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'na sen koltuktan kalk ben oturayım. Böyle bir değişim değil, ne fark eder dedi. Yani o zaman koltuğa gelen de yıpranacak, hiçbir farkı yok. Dedi ki ya zihniyet değişmeli, önce partilerde demokrasi olmalı. Yani ez cümle demek şu ki ya kardeşim sen değişimi, demokrasiyi getirmeyi vaat ediyorsan veya daha ülkeyi demokratik, daha çoğulcu bir, bütünlükçü bir zihniyetle yönetmeyi planlıyorsan önce bunu partine yap, ondan sonra Türkiye'ye vaat et ki inandırıcılığın da daha fazla olsun. O yüzden dedi ki siyasi partiler kanunun demokratikleşmesi olmadan hiçbir şey mümkün olmaz. Buna yani yüzde bin katılıyorum. Altına imzamı atacağım şey bu. Çünkü iktidar bunu yapmadı, yapmıyor. Oraya gelen güce e, sahip olan arkadaşlar bakıyor ki o bu siyasi partiler kanunuyla ben var ya o neler yaparım neler deyip bu kanunu ne yazık ki değiştirmiyor. Asıl değişim vaat edenlerin, değişimi getirecek olanların veya getirmeyi iddia edenlerin siyasi partiler kanununu Türkiye'de değiştirmesi gerekiyor. İşte ittifaklara açığız diyor ama böyle işte gizli ittifak, oradan bu anlaşma çıktı, buradan bu çıktı, bu değil diyor. Yani o Ümit Özdağ ile olan protokolü de Kemal Kılıçdaroğlu'nun, onu da kastediyor.
Ve şunu ekliyor, bu açıkçası C H P'lilerin çok zoruna giden bir e, söylemdi biliyorsunuz Ali Babacan'ın söylemleri, işte biz olmasak kazanamazdı falan şeklinde haklı olarak seçmenlerinin zoruna gitmişti. Diyor ki orada da Cübbeli Ahmet Hoca'nın bile diline düştüler. Yani ana muhalefet partisinin düştüğü dil şey diyor hal. Bu bizim e, ha, Cübbeli Ahmet demişti ya hatırlarsanız bizim sağcılar bu solcuları kandırdı diye. Hakikaten e, öyle yani Muharrem İnce'nin üç aşağı beş yukarı dedikleri böyle. Hani derler ya daha bu pilav çok su kaldırır misali. Bence bu açıklamaların çok tartışılacağını düşünüyorum.